Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün Ramazan ayında iftar sofralarınızda misafirleriniz için veya aileniz, sevdikleriniz için yapabileceğiniz en lezzetli yemek tarifim var. Zade kebap. Görüntüsü de çok güzel olan bu kebabı mutlaka deneyin. Çünkü görüntüsünden çok çok daha lezzetli bir ana yemek. Öyleyse sizleri fazla bekletmek istemiyorum. Hemen tarifime başlayalım.
Malzemeler için 6 adet patlıcan yeterli olacaktır. Benim patlıcanlarım biraz ince uzun olduğu için 7 adet kullandım. Ama tombul bir patlıcan bulabilirseniz 5-6 adet de patlıcan yeterli olacaktır. Tarifim yaklaşık 12-13 kişilik bir tariftir.
Öncelikle patlıcanlarımızı alacalı bir şekilde soyalım. İnce dilimlere keselim. Boyuna doğru soyuyorum, gördüğünüz gibi ince bir şekilde kesiyorum. Kesmiş olduğum patlıcanlarımı tuzlu suyun içerisinde yaklaşık 10 dakika kadar bekleteceğim. Üzerini geçecek kadar su ilave ediyorum ve tuz ekliyorum. Yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar tuz ilave etmeniz yeterli olacaktır. Patlıcanlarımızı yıkadıktan sonra kurulayalım ve bol yağda arkalı önlü bir şekilde kızartalım. Patlıcanlarımız bitene kadar bu işlemi yapalım. Bu aşamaları hızlandırdım ki sizler de sıkılmayın. İki tarafını da güzelce kızartıyoruz. Kızardıktan sonra bir tabağa alıp yağını süzmesini bekleyelim. Ayrı bir tencerede veya yanmaz yapışmaz bir tavada patateslerimizi kızartalım. Patateslerimizin kabuklarını soyduktan sonra güzelce yıkayalım. Küp küp doğrayalım. Büyüklükleri patateslerimizin bu şekilde olacak. Çünkü porsiyonlu kasenin içerisine doldurup sunum yapacağımız için küçük boylarda patateslerimiz olacak. Yaklaşık 5 tane orta boy patates kullandım. Patateslerimiz başka bir tavada kızarırken bir yandan da etimizi soteleyelim. Öncelikle tencereye etlerimizi ekleyelim. Kendi suyunda soteleyelim. Suyunu çektikten sonra 1 litre kadar su ekleyeceğim. Ondan sonra etimi haşlayıp pişireceğim. Tekrardan haşlanan suyu çektikten sonra orta ateşte daha sonra diğer malzemelerimizi ekleyip iç harcımızı hazır edeceğiz. Patateslerimiz de kızardı. Bir kevgir yardımıyla patateslerimi süzüp bir tabağa alıyorum. Diğer doğradığım patateslerimi de kızgın yağda kızartıyorum.
Tarifimde 800 gram dana eti kullandım.
Etim gördüğünüz gibi suyunu yavaş yavaş çekiyor. Şu anda su eklemedim. Sadece kendi suyuyla pişiyor. En son suyunu çektikten sonra 1 litre kadar su ilave edip iyice yumuşacık pişmesini sağlayacağım. Diğer kızaran patateslerimi de tabağıma alıyorum. Etlerim gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kavruldu. Kendi suyunda pişti. Biraz daha yumuşacık lokum gibi olmasını istediğim için üzerine 1 litre kadar su ilave ediyorum. Eklediğim su çekene kadar yaklaşık yarım saat 40 dakika aralığında etlerimi pişiriyorum. Bu şekilde yaparsanız eğer ön haşlama ve pişirim yaptığınız zaman etleriniz çok daha yumuşacık lokum gibi olacaktır. Şimdi etlerim suyunu çekti. Gördüğünüz gibi şu anda istediğim gibi üzerine küp küp doğradığım, yemeklik olarak doğradığım kuru soğanlarımı ilave edeceğim. Ben bir adet büyük boy kuru soğan kullandım. Soğanlarımızla etimizi şöyle bir karıştıralım. Çok fazla birlikte kavurmayacağız. Çünkü yeşil biber ve kapya biberlerimi de ilave edeceğim. Renklerinin çok fazla ölmesini istemiyorum. O yüzden yeşil biber ve kapya biberi soğandan sonra ekliyorum.
1 adet kapya biber, 3-4 adet de yeşil biberlerimizi yemeklik olarak doğrayalım. Doğradıktan sonra etimizin üzerine ekleyelim.
Tüm malzemelerimizi hafif bir şekilde kavuralım. Yaklaşık 1 dakika kadar kavurmanız yeterli olacaktır. Şimdi 1 yemek kaşığı kadar salçamızı ilave edelim. Eğer mevsimindeyseniz 1 adet domates rendesi de ilave edebilirsiniz. Ben domates rendesi de ilave etmedim mevsimi olmadığı için. Sadece 1 yemek kaşığı salça ilave ettim.
Bir kenarda önceden hazırladığım 3 diş sarımsağımı ezdim. Şimdi içerisine ilave ediyorum.
Bu yemeğe kimyon çok yakışıyor. Mutlaka 1 çay kaşığı kadar kimyon, 1 çay kaşığı kadar karabiber, 1 çay kaşığı kadar kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı kadar tuzumuzu ilave edip karıştırmaya devam edelim. Tüm malzemelerimizi şöyle bir karıştırdıktan sonra üzerine bir bardak sıcak suyumuzu ilave edelim. Ve bu şekilde de tüm malzemelerimizin lezzeti birbirine geçsin diye yaklaşık bir 15-20 dakika kadar pişirelim. Etimiz tüm sosuyla birlikte pişti. Şimdi sunum aşamasına geçebiliriz.
Öncelikle küçük bir kase belirleyelim. İçerisine kızarttığımız patlıcanlarımızı dizelim. İlk önce dikey bir şekilde, sonra yatay bir şekilde ve ortasındaki boşlukları kapatacak şekilde patlıcanlar ilave edelim. Orta boy çukur kasenin içerisine 6 dilim patlıcan yapın. Alt kısımlarını fazla uzatın. Ters çevirirken patlıcanların üzeri açılmasın. Patlıcanlarımızın üzerine 2 yemek kaşığı kadar kızarttığımız patateslerimizi yerleştirelim. Üzerine et harcımızdan yaklaşık 3 yemek kaşığı kadar ilave edip patlıcanlarımızı içe doğru katlayarak kapatalım. Patlıcanlarımızı kapattıktan sonra hafif bastırın. Üzerini kapatın. Elinizle mutlaka üzerine hafif bastırın ki açılmasın. Ardından fırın kalıbına ters çevirin. Tüm malzemelerimiz bitene kadar bu işlemi yapalım. Gördüğünüz gibi çok güzel sunum şekli oldu. Bu haliyle bile fırında pişirip servis edebilirsiniz. Lezzetine lezzet katmak için beşamel sosumuzu da yapalım. Uygun bir tavamıza tereyağımızı alıp eritelim. 2 yemek kaşığı tereyağı kullandım. Ve 2 yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Unum kavrulana kadar pişiriyorum. Unum kavrulduktan sonra 2 su bardağı süt ilave ediyorum. Sütü ilave ettikten sonra hızlıca karıştırıyorum. Unumuz topak topak olmaması için karıştıralım. Pürüzsüz bir kıvam istiyorsanız eğer mutlaka blenderdan en sonunda geçirebilirsiniz. Orta ateşte devamlı karıştırarak koyulaşana kadar pişirelim. Karıştırdıkça koyulaştığını fark edeceksiniz. Koyulaştığı anda ocağın altını kapatabilirsiniz. Şu anda istediğim kıvamı elde ettim. Son olarak üzerine 1 çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Ve ocağın altını kapattım. Patlıcanlarımı dikdörtgen borcamıma dizdim. Üzerine beşamel sosumu dökeceğim. Beşamel sosumu döktükten sonra kaşar rendesi yapacağım. Beşamel sosumu gördüğünüz gibi yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar her birine döktüm. Üzerine kaşar peyniri rendesi dökeceğim.
Beşamel sosun üzerine kaşar peynirini serptikten sonra önceden ısıtılmış 220 derecelik fırınımıza yemeğimizi pişirebiliriz. Kaşarlar kızarınca fırından çıkarabilirsiniz. Yemeğinizin yanına pilavla sıcak sıcak servis yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi pişen yemeğimiz şahane oldu. Bana göre patlıcan yemekleri arasında en lezzetli ve patlıcanın en güzel hali olan zade kebap yemeğidir. Mutlaka bu kebabı denemediyseniz bu tarifimle sizler de deneyin. Çok beğeneceğinize eminim. Görüntüsü zaten ne kadar lezzetli olduğunu gösteriyor. Denenmesi gereken çok lezzetli, doyurucu bir yemek. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sizlere yepyeni tarifler sunabilmem için sizlerle paylaştığım videolarımın altına beğeni bırakmanız benim için çok önemli. Sizler videolarımı beğendikçe ben de sizler için yepyeni tarifler sunmaya devam edeceğim. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimle tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.